Any time I waste is mine. Ways you can call me and looked up at me. Could you stay a while? Let's sit back on past time.
Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor.
Fenerbahce against Barcelona.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için müsabaka başladı. Fenerbahçe Barcelona'ya karşı. Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görevi olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve alan yaratmak için, gerek merkezdeki arkadaşlarıyla oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar olduğunu hepimiz biliyoruz ama 10 numara pozisyonunda ya da serbest bir rolde çok rahat bir şekilde oynayabilir.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Pas yeteneği her zaman çok iyiydi. Oyununun yeterince değeri bilinmeyen, teknik direktörlerin daha fazla faydalanabileceği bir yönü bence.
Ve topu karşılıyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Van Dijk topu uzaklaştırmayı deniyor. Oyunu iyi açtı. Lionel Messi topu açıkta yakalıyor. İlerliyor. Raul. Bu şut da değil aşırtmada. Ne bu böyle?
Böyle bir şey başarabilmek için hatasız oynamak gerek.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Maguire uzaklaştırıyor. Lionel Messi ile top. Ve aradan yolladı. Şut çekiyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Fenerbahce after 18 minutes is number 9,
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Kylian Mbappe.
Büyük öneme sahip bir gol.
Kylian Mbappe.
Güzel vurdu. Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, fark 2 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Raul kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel sıçradı. Bir kez daha. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Artık bitirebilecek mi? İşini güvenceye almak istiyor. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Messi!
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Tehlike şimdilik geçti. Taça çıktı ve kendini yerde buluyor. Geçmeyi başardı ve geri dönmeyi tercih ediyor. Güzel bir müdahale. Kaleyi deniyor ve gol geliyor. Usul usul yaklaşıyorlar. Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin? Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
There will be 3 minutes added time.
Defansın arkasına. Güzel bir pas geldi. Harika bir pas. Messi! Direkten döndü. Robert Lewandowski! O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Kylian Mbappe aldı topu.
Ruben Neves. Top şimdi Lionel Messi'de. Ve yardımcı hakem offside diyor. Van Dijk. Pasını verdi. Robert Lewandowski sadece kaleci kaldı. Başarabilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Aradan gönderiyor. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Hedefini bulamadı. Takım arkadaşını yolladı. Robert Lewandowski de şimdi top. Lewandowski savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İlerliyor ve top uzaklarda. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Etrafında kimse yok.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Eden Hazard şu ana kadar bir gol pası verdi. Çok güzel. Messi ve pasa müdahale geldi. Boşluğa doğru oynadı. Üstten yolluyor.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir
Bitirebilir mi? Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve korner kullanacaklar. Kullanacakları ikinci korner bu. Uzaklaştırmayı deniyor. Ani bir kontratak şansı. Ve müdahale etmeyi başardı.
Kaleciden başarısız bir atış. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Çok güzel bir top. Muhteşem Robert Lewandowski. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Görev belli. Var güçle savunma.
2 added minutes has been indicated.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ve bitirdi. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Fena bir beraberlik değildi. Maçta hem yeterli aksiyon hem de üzerine konuşulacak çok fazla şey.